Ege ne yapıyorsun? O da oynasın kızım. Ege ablayı korkut. Öyle olmaz. Hayır öyle olmaz. Hayır. Sen ne yapıyorsun Kuzey? Ne yapıyorsun? Araba mı sürüyorsun? Hı? Araba mı sürüyorsun? <laughs> Ezgi sen niye oyuncak almıyorsun? Bir tane bul oyuncak sende.
Ben ekliyorum.
Al bu da senin.
Ya. Pembe.
Pembe mi? Pembe yok ki orada.
Valla hepsi kırmızı. Dur bekle bir bekle.
Bu mimi mama.
Ah bu da senin.
Ne kızım o?
Bu mimi bu.
Hayır bu abi bu abi
Senin mi?
Mimi.
sen bu.
Tamam tut elinde o zaman.
Bu da Ege'nin. Bu da benim.
Ege hangi renk o?
Maye. Maye.
Ege ablayı korkut ablayı. Korkut ablayı.
Nerede?
Hadi burada burada. Yavaş yavaş git yavaş yavaş. Ege yılan sesi yap, yılan sesini yap.
Ya bana var. Ya. Yaptım.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ay, o, hadi, o.
Ne oldu? Aa, aa Ezgi, Ezgi ver kızım. O şeyi.
Bu şeyin bu.
Aa oradaymış seninki.
Aynı zaten.
Aynısı. Ezgi ağzına sokma ver onu. Şu senin. Al, aynısı. Ezgi bu aynısı ama. Tamam aynısı.
Ver ben ne yapacağım şimdi?
Tamam. Ha, ha, tamam verdi verdi.
Ver bir.
Ha tamam.
Bak aa verdi.
Al.
Ben yaptım.
Ezgi, Ezgi ağzına sokma komple. Bence masadan bu tarafa doğru geçin.
Bana ver, bana bu, ona ver.
Heh. Şimdi oturmuyoruz. Ablayı bekleyeceğiz. Ablayı bekleyeceğiz.
Bana yıkıldı.
Evet Defne. Nasılsın?
İyi.
Ege Defne'yi seviyor musun?
Hı hı. Gidiyor.
Ama sen öyle atarsan korkmaz ki.
Doğru.
Sen ne yapacaksın biliyor musun? Onu bir yere koyacaksın. Defne oradan geçerken o korkacak.
Hı hı.
Öyle olmaz.
Zaten.
Öyle korkmaz oğlum.
Kaçmıyor. Daha bir tane daha görmüş. Aa bak sen bir.
Sen ne yapıyorsun burada? Aa, sakın onu bir daha ağzına sokma, tamam mı? Çok zararlı. Boğazına kaçar.
Hı hı.
Evet, değil mi? Ne yapıyormuşuz? Ağzımıza sokmuyormuşuz topu.
Aa sen bana yap. Ben yok.
Değil mi?
Ben? Ben?
Senin adın ne?
Nina.
Ay çok güzel Lina. Ay düştü top. Topun hangi renk?
Mavi.
Mavi değil, pembe.
Nene.
Evet.
Açtı.
Ay çok güzel.
Hmm.
Ege o ne?
Orası.
Bakalım mı? Ay. Oyuncak değil mi o?
Anne önce kumaşı yanıyor.
Ay örümcek adam var. Bu da büyükmüş ha.
Hı hı. Bak burada büyük.
Bakalım. Aa, iki tane mi varmış?
Bak bundan da iki tane var.
Ay çok güzel. Ay, ne o?
Var.
Zil.
Şöyle değil.
Zil, evet.
Ama bu böyle yapıyor.
Evet, zil çalıyorsun.
Oluyor.
Tamam, zili çal gelsin örümcek adam.
Hı?
Sen ne yapıyorsun Kuzey? Motosiklet mi sürüyorsun? Başka ne var Ege? Başka ne var?
Süpermen.
Nerede Süpermen?
Hmm. Biliyorlar anne.
Ne oldu Ege?
Buraya nasıl çıkacağım?
Ne?
Buraya nasıl çıkacağım ben?
Oraya çıkmayalım.
Nasıl?
Oraya çıkmayalım.
Neden?
Oradan düşersin ve orada kablolar var. Sen çıkamazsın oraya.
Nasıl?
Evet, buradan geçerken birdenbire takılırsın, düşersin.
Çıkamazsın. Evet. Oraya sadece büyükler çıkabiliyor.
Nasıl?
Büyükler çıkabiliyor. Ablan çıkabiliyor. Sen sakın çıkma. Tamam mı?
Aa, sen kitap oku.
Ay kitap varmış. Okuyacak mı kitabı?
Bak. Mesela.
Aa,
Pipetini yerden al ama kirlenir.
Açın.
Kızım vermiyor şimdi. Siz bas. Normal oynayın siz. Ha, şu ışıkla yakalım. Ha, zile bas.
Anne ama ben oynamıyorum.
Niye oynamıyorsun kız?
Niye oynayalım?
Ha, niye oynamıyorsun?
Hmm.
Ha?
Aa, bu da ya. Ben, ben.
Lina ne yiyorsun? Mısır mı yiyorsun? Hı?
Bekle, geliyorum.
Güzel mi mısır? Hmm.
Aa.
Bakalım bu çalışıyor mu? Pili bitmiş bunun. Kız bitti bitti. Ne yapıyorsun Ezgi? Ne bunu mu?
Bunu.
Bu mu?
Bunu.
Mavi mi? Ah.
Bana onu bana.
Hı?
Bana onu bana. Burada.
Tamam.
Anne bak Süpermen burada.
Bakayım. Bakayım Süpermen'e. Ay, bunun kafası yok.
Kabus ayşe.
Hani bakayım, ha oradaymış. Küçükmüş kafası. Ne oldu?
Aya bu bir ayı.
Bebek.
Bakın bu ne oluyor biliyor musunuz?
Ha.
Ne oluyor?
Ha, değil mi?
Robota dönüşüyor.
Ezgi konuşuyor mu bebek? Ezgi.
Bak.
Ezgi ne diyor bebek?
Evet, diyor.
Gıdıklanıyor diyor.
Bebeğe mama versenize mama.
Ben yukarı. Ege.
Teslim ol Ege, teslim ol.
Mama.
Ege teslim ol. Ay, bayıl Ege. Ege bayıl. Ege bayıl bayıl. Ezgi.
Ben de bilmem.
Bebek ne yapıyor? Ay bu böyle dönüyor muymuş? Ablası bayıldı.
Bak öyle bu böyle oluyor öyle.
Evet.
Ege. Ay.
Ezgi şu bebeği hadi uyut bakalım. Ezgi.
Evet.
Saçını mı tarıyorsun kızım bebeği? Tara hadi.
Ay.
Ama yavaş oğlum. Sen ne yapıyorsun Lina? Ay Lina sana at veriyor Ezgi. Al hadi, Lina sana at veriyor. Ay.
Abi bu gıdıklanıyor, ceple diyor.
Keşke ben de küçük olsam.
Ne diyor?
Gıdıklanıyor. Gıdıklanıyor diyor.
Ay. Bu da ay. Bunun kolu
Gitmek.
bitmez.
Bak şapka var.
Ezgi.
Bak Şirek.
Ezgi. Mısır ver. Mısır nerede? Bebeğe mısır ver. Mısır yesin birazcık.
Panda. Bu ne?
O değil bak mısır burada. Bak mısır ver hadi. Mısır yesin.
Bak burada panda.
Ne oldu? Ne istiyor?
Bir bitmiş.
Ne diyor?
Bir bitmiş. Evet.
Size bir şey göstereyim mi?
Oyun oynayalım mı diyor.
Bakın.
Oyun oynayalım mı diyor.
Ege al pipetini buradan.
Onu birazcık kaldır, oturttur hadi bebeği.
Ay. Ege pipetini al buradan.
Bebek otursun. Hı.
Basınla.
Bakalım bebeği nasılmış. Şöyle kaldır da oturalım bebeği. Oturttur şöyle bebeği. Hadi oturttur bebeği.
Ah.
Ezgi oturttur kız.
Bibim.
Kuzey hoş geldin.
Çok var. Çok var. Çok.
Bak.
Bana bak abla. Mama.
Çocuklar oynuyor.
Mama. Aba. Aba. Aba.
Garson bakar mısınız de. Ege.
Sepeti.
Tamam, mutfağa içeri koyayım ben. Garson bakar mısınız de. Zile basıyorsun ya. Garson bakar mısın de. Söylesene oğlum.
Geldi.
Garson bakar mısın diye seslendin mi?
Hadi ben sesleneyim öyle. Garson bakar mısınız?
<laughs> Hoş geldin desene oğlum. Ne istiyorsunuz diye sorsana.
Baba.